Ejderhalar bir hayal ürünü mü yoksa geçmişte gerçekten var olmuş olabilirler mi? Çin, Moğolistan, Orta Avrupa, bağımsız uygarlıklar birbirinden habersizken aynı yaratığı çizdi. Kanatlı, yılan benzeri dev bir sürüngen. Bu bir tesadüf? Mü? Bazı arkeologlara göre antik insanlar dev dinozor fosillerini buldu ama ne olduklarını anlayamadı ve onları ateş püskürten canavarlar olarak hayal etti. Başka bir teori, terosaur fosilleri, yani uçan sürüngenler, Çin'deki ejderha efsanelerinin temeli olabilir. Hiç yakalanmış bir ejderha olmadı. Ama binlerce yıl boyunca farklı kıtalarda aynı hayali kurmak belki de bir gerçeğin yankısıydı. Sizce ejderhalar sadece bir efsane mi? Yoksa geçmişte gerçekten var olmuş olabilirler mi? Yorumlara yazın.